Baybars. Elindeki nedir?
Ağaç ev.
Vay.
Aa, çocuklar nerede?
Bir ağaç mı kuracağız?
Hı hı.
Ha çocuklar kayboldu. Neyse ayıcığımız var burada.
Yok buluruz onu. Ağaç ev.
Bebeğimiz var.
Şu an bak ağaç ev yapınca buluruz onu.
Hadi yapalım o zaman. Sen yerinden çıkar onları dikkatli bir şekilde.
Karamam.
Ay çok heyecanlı. Ayırıyor Baybars işte ağacı. Vay bu ağaçta çiçekler açmış rengarenk. Çok güzel kökleri de var.
Görünüyor.
Gövdesi çok güzel.
Çok
Değil mi Duru beğendin mi?
Günaydın. Hayır sıcaksın.
Dikkatlice açalım.
Açılmıyor bu.
Şuradan da biraz destekleyelim seni.
Geliyor. Buradaymış.
İşte. İşte.
Şurayı yırtma yırtma.
Heh. Yırtmadan çıkarıyoruz. Vay şu ağaca da bir bakın.
Şu süpürgeyi hemen unuttuk. Onu da alalım.
O nedir?
Süpürge ev süpürge ya.
Yok canım. Bu ne acaba?
Süpürge. Bak bu başıma süpürge.
Robot süpürge mi bu?
Ez robot.
Aa, evdeki robot süpürgeye benziyor.
Hadi yapalım.
Bak burada e, çimenler de var. Çimenleri de çıkaralım.
Evet bunları da çıkaralım.
Çimenler de çıktı. Çimenleri de çıkarıyoruz. Duru, sen videolarımıza mı bakıyorsun? Buradan da çıkaralım. İşte o çimenler de böyle böyleler. Bunları da böyle koyarız. Ağacı da koyarız. Hadi bakalım getir ağacı, ağaç evimizi. Arkanda. Aa çok güzel. Bu rengarenk. Bunu çok beğendim ben. Bakın içinde kuş da var.
Hayır.
Kelebek de var. Şurada pembe bir kuş uyuyor.
Hadi yapalım mı?
Nasıl uyuyor? Nasıl uyuyormuş?
Nasıl yapabiliyor bu?
Şimdi bunu bir şeye sabitlememiz gerek yani bunu. Böyle içine geçirelim.
Hmm.
Böyle dik dursun olur mu?
Böyle mi?
Evet öyle duracak.
Aa, çevir çık
Aa çok güzel ya. Ben çok beğendim.
çık.
Orada kuşlar yaşıyor, kelebekler yaşıyor, sarı bir kuş var.
Hmm.
Çok mutlular.
Bu da parçaları kaldı böyle.
Artık hep hep bunu mu alıyorsun?
Evet, bunlardan almıştık. Daha önce de bir ağaç evin vardı.
O da hep yırtıldı.
Kim yırttı onu?
Ben.
Neden yırttın? Bak şimdi birleştirirdik onunla bunu.
Söylemiyor da.
İkisini birleştirebilirdik o geçme yerini. Şimdi bir tek bu kaldı. O zaman buna iyi bak olur mu?
Hmm, düşünüyorum.
İyi sakla bunu olur mu?
Düşünüyorum. Hmm.
Bir düşün.
Buldum.
Ne buldun?
Bunu bir ayıracağız sonra bu tepelere sokacağız. Anne.
Tamam.
Ana baba baba. Bunu mu?
Baybars böyle lokum yiyor değil mi? Konuşturalım mı bunları? Hadi bakalım. Bu ayı orada olsun.
Bunlar süpürgeyi unuttuk. Ne süpürge? Bak şöyle süpürge.
Merhaba, burada bu ağaçta acaba bir arı kovanı var mı? Karnım acıktı. Arı yemek, arı bal, ye- bal yaptıysa ben onu yemek istiyorum.
Ben vardır. Ben biraz süpürge geldim de evimi süpürmek istiyorum.
Evimi mi süpüreceksin?
Hayır benim evim.
Ama ben mağarada yaşıyorum. Ben buraya yemek aramaya geldim.
Ben de burada
Burada bir bal gördünüz mü?
gördük galiba.
Neresinde acaba bu? Burada mantarlar var.
Bilmiyorum ben. Mantarlar zehirli onlar.
Zehirli mi? Oy hemen kaçıyorum o zaman.
Kaçma.
Neden?
Isırmaz onlar. Mantar.
Isırmazlar mı beni?
Elindeki
O zaman hiç dokunmayalım.
Ay kafama acıttı.
Ne yapıyorsun?
Yavaş için süpürge bunların hepsini yiyorum. Islasın patlamak üzereydi.
Aa süpürüyor mu? Süpürsün bakayım bir göreyim.
Az alıyor. Çünkü patlamasın.
Tamam. Ham yapıyor ya.
Bu ne çıkıyor böyle? Çok bir şey olmaz. Bakın takılayım bu hep.
Bakayım ne yapıyormuş Baybars. Robot süpürgesi her yeri temizlemeye başladı. Çöpe mi getiriyor onları?
Buraya koyacak son çöpe atacak.
Hı hı. Ağacın da son durumu böyle. Çok güzel oldu.
Şimdi yapıştırabiliriz. Hava süpürgeye.
Şarjını mı takıyorsun?
Hı? Çağrı şurası ya o yüzden onu öyle yapıştırıyorum.
Çok güzel. Hadi hoşça kalın de.
Hoşçakalın.